O ne lan? Vay kurban olurum. Vay kurban olurum sizi yaradana da sizi verene de. Vay kurban olurum. Vay kurban olurum. Vay kurban olurum sizi yaradana. Vay kurban olurum. Şunlar arkadaşlar. Kim bilir kaç tane araba geçti buradan. He. Sizi böyle çaresizliğe atanı Allah bildiği gibi yapsın. Kurban olduğum Allah'ım. Şuraya arkadaşlar, şuraya. Bakacağım başka var mı? Vay kurban olurum sizi yaradana. Vay vay vay. Vay vay vay. Vay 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 vay. Tamam, korkmayın korkmayın. Gel. Biz işte bu kadar kötüyüz arkadaşlar. Bu kadar kötüyüz. Bu kadar alçağız. Bu kadar karaktersizlik. Bu kadar haysiyetsizlik. Yani bu şuraya bakın ya. Şuraya bak. Şuraya bakın. Bulamadı yemeği. Bulamadı yemeği. Gel. Gel. Vay kurban olurum sizi yaradana da verene de. Nasıl acıkmışlar. Bakacağım etrafa. Vay kurban olurum. Lan bunu var ya atanın beddua etmem abi. Beddua etmem abi. Beddua etmem abi. Bunu atan çoluğu çocuğu aklına gelsin. Allah sizin belanızı versin. Vay kurban olurum yaradana. Atan atmış. Karaktersiz, haysiyetsiz. Söylenecek çok kelime var. Şu yoldan giden hiç mi görmediniz lan bunları böyle? He? Hiç mi görmediniz lan? Ya İnsan insanlığından nefret eder mi ya? İnsan insanlığından nefret eder mi ya? İnsan insanlığından nefret eder mi ya?
İnsan insanlığından nefret eder mi ya? He? İnsan insanlığından nefret eder mi ya? İnsanı çileden çıkarıyorlar ya. İnsanı çileden çıkarıyorlar, çileden. Ya bunların annesi? Ama e, eğer annesi olsa bunlar bu şekilde yolun ortasında yatmazlar. Anladınız mı? Bu kadar acıkmazlar. Bu benim düşüncem. Yok lan yok. Bizim bizim ne adamlığıyla ne insanlığıyla şeyimiz var. Anladınız mı? Bizim ne adamlığıyla ne insanlığıyla da alakamız var. Bak şimdi şu araba geçiyor bak. Bak. Şu araba geçiyor. Anladınız mı? Anlatmak istediğim işte bu. Yani biz toplum olarak kötüyük. Sadece bunu atan kötü değil. Buradan görüp de geçen de kötü. Şuna lan. Şunlara lan. Daha gözleri bağlı kuş bunların. Lan Allah'ın yarattığı can bizler gibi nefes alıp veriyor. Bunlar var ya bizler gibi. Yani ölümleri zor ya, zor zor. Zor. Sen nasıl ölümde zorlanıyorsun, pençeleşiyorsun canından, işte bunlar da böyle. Tek şeyleri konuşamıyorlar. Ama ee, Rabbim hesabını sorar. Yani günaha giriyor. Anladın mı? Bunlara böyle kötü konuşarak günaha giriyor. Şuna üşümüşler, taşın üstüne yatmışlar. Nereye gideceklerini bilmiyorlar. Bakayım etrafa. Gel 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 gel. Bizim evdeki koltuğum var ya, onu da burada buldum. Gel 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 gel. İnsanların insanların insandan korktuğu kadar Allah'tan korkmuyorlar. Ya şimdi <laughs> bunu buraya atıyorsun, Allah görüyor. İnsan görmesin diye buraya atıyor. Götür çarşıya bırak güzel kardeşim. Götür çarşıya bırak. Müslümanın biri bakar. Görünürde üç tane. Bakarım arkadaşlar, biraz etrafı gezerim. Ama şey, birbirlerine kenetlenmişler. Sanki üç gibi. Olduğunu da burada buldum. Ne zaman Kırşehir'e gelsem buraya mutlaka geldim. Ya çok ağlayacak çok yanımız var ya. Çok. Çok yanımız var.
Ses mi geldi? Gel gel şuraya gel. Korkma, korkma. Korkma. Bunların bir de annelerini düşünün. Anladınız mı? Bir de annelerinin ne halde olduğunu düşünün. Gel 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 gel. Bir de annelerini düşün ya. Onlar daha perişan oluyorlar. Bu akıl ermiyor iyi kötü ufak. Gezmezseniz, dolaşmazsanız umut olamazsınız. Anladınız mı? Gel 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 gel. Soğuk. Yani bak şu araba geçiyor. Hiç durup da bu ya bu ne Allah'ın yarattığı bu can, burada ne işi var diyen olmaz. Anladınız mı? Biz böyleyik ya. Vallahi durdu adama. Yok durmadı. Ne kadar acıkmışlar. Daha yiyorlar. Düşünün dün o kadar, yani burada yağdı mı bilmiyorum. Burası Kırşehir. Ee, burası burada yağdı mı belli. Burada da yağmış. Yani bu bu yavrular bu yağmurun altında kalmış. Ama dün attılar ama bugün attılar bilmiyorum ama kalmışlar. Yeni gibi de durmuyorlar, üşümüşler. Daha çok küçükler ki yani gidip bir köşeye yatamamışlar. Yani gelmişler yolun ortasına atmışlar.
Şimdi ben e, <laughs> beddua etmeyeyim. E, Allah hesabını sorar. Allah hesabını sorar. Boynuzlu koçtan boynuzsuz koç hakkını alacakmış. Anladınız mı? Boynuzlu koçtan boynuzsuz koç hakkını alacakmış ki Allah'ın yarattığı canı getiriyorsun sen buraya atıyorsun. Allah çoluktan çocuktan Allah korusun, Allah korusun. Ama Allah mutlaka bir acı versin ki sen de ki ben onların canını yaktım de. Rabbime emanetsiniz. <laughs> Aldım, yağmur başladı. Allah korusun ya. Bunlara bak ya. Yolun ortaya yatmışlar ha. Demek ki ee, ot yaş ki, yani bu şu an sadece kendi düşüncem. Ot yaştır, yağmur yağıyordur. Ee, betona çıkmışlardır. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutulmak gibi. Bu sadece kendi düşüncem. Heh. Burası Kırşehir.